Herkese selam. Bugün sizlerle fellah köftesi yapıyoruz. Hadi tarife geçelim. Derin bir kabın içerisine 3 su bardağı ince bulgur koyuyorum. Üzerini kaplayacak kadar sıcak su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp yaklaşık 1 saat boyunca demlendiriyorum. Bulgur şiştikten sonra üzerine 1 su bardağı kadar irmik ilave ediyorum. İrmiği bir anda boşaltmıyorum, üzerine gezdirerek döküyorum. 1,5 tatlı kaşığı domates salçası, 1,5 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı toz biber ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ederek baharat kısmını bitiriyorum. Üzerine 1 adet yumurta kırıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra üzerine 1 su bardağı un ilave edeceğim. Unun hepsini eklemiyorum. Yarısını şimdi ekliyorum. Unun üzerine de birazcık ılık su gezdiriyorum. Tam ölçülerini biraz sonra söyleyeceğim. Bunları da güzelce yoğuruyorum. Daha sonra unun ve suyun geri kalanını ilave ediyorum. Dediğim gibi toplamda 1 su bardağı un ve 1 su bardağı su kullandım. 10-15 dakika kadar daha yoğurmaya devam ediyorum. Bulgur neredeyse bir hamur kıvamına geldi. Artık şekil vermeye başlayabiliriz. Bulgurdan bir miktar elime alıyorum. Elimle hamuru uzatıyorum. Bu hamurdan da fındık büyüklüğünde koparıp avucumun ortasında yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra baş parmağımın ortasına basıyorum ve şeklini veriyorum. Köfteye şekil verirken mutlaka yanınızda su bulundurun. Elinize yapışmaması için suyu elinize batırıp o şekilde yuvarlayabilirsiniz. Hamurun tamamını aynı şekli verdikten sonra artık pişirmeye geçeceğim. Bir tencerenin içerisine kaynamış suyu koyuyorum. Dağılmaması için bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve köfteleri tek tek suyun içerisine bırakıyorum. Hepsini bir anda pişirmeye çalışırsanız yapışacaktır ve güzel olmayacaktır. Kaşık yardımıyla bir kereye mahsus olmak üzere karıştırıyorum ve kendi başına pişmeye bırakıyorum. Köfteler suyun üzerine çıktığında pişmiş demektir. Artık alabilirsiniz. Yaklaşık 10-12 dakika kadar pişirdim. Şimdi sosunu hazırlamaya geçelim. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave edip karıştırarak kavuruyorum. 5-6 diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Kıvamını seyreltmek için üzerine 1 su bardağı da su ilave ediyorum. Sosumuz neredeyse hazır. Soğuduktan sonra üzerine maydanoz ekliyorum ve hazır. Şimdi sos ile köfteleri buluşturma zamanı. Sos ekledikten sonra kaşıkla karıştırıyorum. Ve fellah köftemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Daha fazla tarif için takipte kalın. Hoşça kalın.